Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar Titanix serisinin on altıncı bölümündeyiz. Bugün arkadaşlar çok güzel bir şekilde videoya başlayacağız. Şimdi <laughs> videoya başlamadan önce arkadaşlar ben bu videoyu Discord'da ekibimle birlikte, kitlemizle birlikte çekiyorum. Yani sizinle birlikte çekiyorum bu videoyu. Şu şekilde göstereceğim. Gençler bir selamünaleyküm alabilir miyiz? Bir selamünaleyküm spam alabilir miyiz? <laughs> Evet arkadaşlar, şu an videoyu... Lan ben size videoyu paylaşmayı unuttum. Oha, ben size yayın mı açacağım? Ekran açacağım. Tamam, okey okey. Şimdi gençler ben şimdi bunlara yayın açacağım. Yoksa bunlar benim başımın etini yer. Şimdi bir saniye, kamera açmayacağım. Ekran paylaş. Evet. Ekranımı paylaştım. O B S'ten inşallah görüntü gitmez. Okey. Geldi mi ekran? Okey. Tamam, şu an zaten görüntümüz geldi burada. Tamam, aleyküm selam, aleyküm selam. Okey. Şimdi gençler biz Trading Plaza'ya gidiyoruz aga. Bu arada videoya girmeden önce şuraya girecektim ama neyse. Okey, direktmen. Oha, çok fazla mail var. Onlara bakacağım. Şimdi altı nokta dokuz milyon demiş. He, alınır mı? Elmasım yok, alamam. Ha, alınır mı ha? Gençler ne diyorsunuz? yüz elli k olur mu? Kanka yüz elli k olur mu? Olur. Şunu yüz elli k'ya alalım. Şu kardeşimiz yüz elli k. Şuna yüz kırk k'ya sallayalım. Evet, gönderdik. iki yüz k'dan okuturuz gençler. Evet abi elmas verir misin demiş. Abi pet az falan filan. Abi bana kaç bin elmas verirsin? Ona bir şey veremem. Şu an pet almıyorum abicim. Son giftimi sana atıyorum. Teşekkür ederim. Stand atar mısın? Stand atayım sana. Şuca bir stand atayım. Stand kaç tane kalmıştı ya? Bu şekilde göndereyim. GEROS abi seviliyorsun. Hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar bunları. iki yüz yetmiş k demiş. iki yüz altmış beş k kanka bunun fiyatı. Oyuna yeni başladım demiş. Hiç sanmıyorum ama. Elimden bu geldi. Elimden bu geldi. Bunda bir şey yazmıyor. Geri gönderiyorum. doksan iki milyon mu? Lan o neydi lan? doksan iki milyon muydu o? Oha. Kaçtı o gençler? Discord. Abi ismimi okur musun? Okudum abicim. İsmin ne lan? A D K Paşa. doksan iki milyon muydu o? O bug'dı o zaman. Oha. Harbi harbi çok değerli. Abi nasıl çok değerli lan? Çocuğa direkt geri gönderdik lan. Ciddi misiniz? Lan görmedim ben onu. Aga be oğlum görmedim lan ben onu. Vallahi ne yazıyordu ona bile bakmadım be. Bu bence bug'lı abi. Abi senin sayende beş milyon elmas kastım. Seviyorsun. Teşekkür ederim abicim. Adamsın. Hediye videoda al demiş. iki yüz k elmas. Hadi bakayım. Discord kim ister lan bunu iki yüz k'yı? Evet Discord iki yüz k elması. Söyleyin, Roblox'taki isminizi yazın. Yazın, size göndereceğim. Hadi ver. Ver Roblox'taki ismini ver. Ver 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 ver.
Ver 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 ver. Kime vereceğim? Bekle. Şuradan Türk Kamp Pro. Türk Kamp Pro. Yok lan sana vermeyeceğim. Senin vardır. Senin elmasın vardır. Evet, sinirli civcive. Hemen yüz k elmas göndereceğim. G G G G G. Evet. Oğlum bu arada hediyelere kapıyorsunuz ha. <laughs> İkinci kim? Başka başka şu e, Rams Sukuna'ya atayım. Yine ilerleyen zamanlarda yüz K'da ona atıyorum. Oğlum yirmi K elmas zarara girdik lan. Evet, gönderdik hediyeleri de. Teşekkür ederim bu arada hediye gönderdiği için. Buna elmas verir misin? Ne yazıyor lan? Buna bir şey verir misin dedi. Neyse bunu geri göndereyim. Hediye demiş. Oo, Karanlıklar Efendisi. Adam Ardacığım. Aras pardon Aras'cığım. Kardeşim teşekkür ederim. Bu arada Aras'tan arkadaşlar bir milyon geldi. Yine dağıtılacak ha. Hadi bakayım. Hediye demiş. Aras yine yargı dağıtıyor. Teşekkür ederim hediyeler için Aras. Hediye. Hediye. Bu ne oğlum Aras, ne yapıyorsun oğlum? Kafayı mı yedin? Gir hesabıma her gün hediye kampanyası. Lan her gün bana hediye atıyorsun lan. Ben de sana hediye atacağım lan. Gel buraya lan. Sana bir tane exclusive pet atacağım. Var mı ki exclusive pet? dört yüz kalmış lan bu. Çok pahalı oğlum. <laughs> Daha ucuz yok mu lan bunun? Daha ucuz yok mu? Egg mi atayım çocuğa? Yok. Buna vereyim mi? Şunu atacağım. Adamsın. Bu kardeşime de avur vardı. Gönderdim. Evet, başka hediyeler. Ne var? beş yüz kırk K demiş kanka, altı yüz. Oğlum alınır mı? altı yüz K'dan satabilir miyiz gençler? Ne, ne diyorsunuz? altı yüz K'dan satılır mı bu chat? Söyleyin. Alma, okey. Almıyorum. Tamam. Hediye. Batuhan teşekkür ederim. Bu arada hediyeler için adamsınız. Teşekkür ederim. Bu arada ne vardı? yirmi iki nokta üç olur mu demiş. Ee, oğlum elmasımız yok. Elmasımız. Elmasımız yok. Şu an altı milyon elmasımız var. Olmaz. Hediye abi demiş. Teşekkür ederim. Bu da demiş yedi milyon altı nokta dokuz olur mu? Gençler eğer ki bu videoda bir şey toplayabilirsek altı nokta dokuzdan bunu alacağız. Tamam mı? Okey. Bunu da geri gönderiyorum. Kanka vallahi yok ya. O kadar zengin değiliz. Arkadaşlar bu arada Discord'umuzda huge pet çekilişi var. Bedava huge pet isteyen arkadaşlar şu an Discord'umuza gelip arkadaşlar şu an Discord'umuza gelsin. Tamam mı? Burada bak bedava huge pet çekilişi var. Buradaki arkadaşlar konfetiye tıklayın arkadaşlar. Tamam, benim yaptığım gibi konfetiye tıklayın, huge pet çekilişine katılmış olursunuz. Bu çekilişte de iki yüz elli k elmas çekiliş var. Bunlara katılabilirsiniz arkadaşlar. Burada da bedava huge pet çekilişine katılabilirsiniz. Let's go, videoya geçelim. Okey, şimdi let's go. Direkt ben trading plazamıza gidelim. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Boom. Hatta dur, şunu almayı unuttuk. Oh, on iki tane oldu. Hemen promo. Pro'ya gidelim.
Evet Sukuna. <laughs> Lan çocuk şok oldu lan. <laughs> Aga be. Tamam, Roblox'taki isimlerini yazmayın gençler ya. Yazmayın Roblox'taki isimlerinizi. Evet şu an sadece yorum yapabilirsiniz chat. Yorum yapabilirsiniz. Bu arada aha ucuza satıyorlar. Ne diyorsunuz? Gençler yüz K kar eder miyiz? Şşş. He? Ama elmasımız yok lan. Şu an elmas değerimiz yüz yirmi üç milyon. Lan elmasımız yok. <laughs> Elmasımız yok. Alamıyoruz. <laughs> Lan işte, elmasımız yok. Al al diyorlar. Harbi harbi elmasımız yok. A- alamıyoruz. Hücmetleri satmam lazım. on bir milyon. sekiz milyon. Ya işte bak böyle altı yüz elli milyon. Titanic of. Alır mıyız be kardeş? Alır mıyız be? Alır mıyız bir Titanic? O günlerde gelir, o günlerde. Aa bir tane daha satıyor. altı yüz, beş yüz doksan beşe satıyor Titanic'i. Alayım mı bunu? Ha? <laughs> Kanka bunu alamayız. Evet yüz elli beş tane bu var. bir milyon yüz K. Evet. Teklif mi gelecek acaba? Abi nick atsana GEROS abi hediye atacağım. Hediye atmayın gençler. Hediyeleri satmıyorum videoda. Haberiniz olsun yani. Evet iki milyon yüz elli. Ne istiyor bu? Ne istiyorsun bro? Titanic gift. Oo tamam satalım abi. Sıkıntı yok. elli K elli K önemli değil. Al kardeşim. Hiç uğraştırma beni. Satalım gitsin gençler. Evet. Bu arada ana lan oğlum almışlar. Oğlum yumurtaları almışlar. Yumurtayı almak için biz ucuza sattık. Aga be gitti lan yumurta. Oğlum ya. Aga be. Oğlum gitti lan yumurta. Abi dedim ben. Ya evet ya. Oğlum bak sen dedin ama kanka. Olmadı ya. Piyasa bayağı bir düşük. üç bet. Aha burada ne satılıyor? altı yüz elli K demiş. altı, bak bunu alırım bak. İzleyin şimdi. Bak altı yüz elli K'mız gitti. Tamam bak altı yüz elli K'mız gitti. İzleyin şimdi. İzleyin. Bak altı yüz elli K'mız gitti ya. Nerede lan bu? Bak yüz yetmiş yedi tane altı yüz elli K elmasımız gitti. Şimdi açıyorum. Burada kaç olması lazım gençler? üç nokta yetmiş altı. Tamam okey. üç nokta yetmiş altı. üç nokta açıyorum. üç, iki, bir. Let's go. Bakalım charm'ımız da yok. Belki charm çıkarsa kâra geçeriz. Oğlum hiç bir şey gelmedi lan. Charm'la gelmedi lan. Zarar. Kökü zarar. Ne geldi? Hı. Aha bir tane charm gelmiş. <laughs> Okey. üç nokta yetmiş yedi olması lazım değil mi? üç nokta yetmiş yedi olması lazım. Ee, üç elli beş. Bununla birlikte üç altmış beş. Geri kalanla da kar. Bir de yüz altmış beş K'da. Hayır abi.
Aynen zar zor kapattı. yüz elli k falan karımız var. Bak ee, şanslı blok da geldi. Tamam mı? Ama bak kitaplar, iksirler hep komple kar. Bence kar. Neyse yapacak bir şey yok ya. Satarız şimdi. Bu arada kardeş ne bekliyorsun burada? Alacaksan al. yüz elli milyon demiş. Ya burada her yerde scammer dolu ya. yedi yüz elli k alınmaz. Mailde ne var? beş lucky. beş lucky blok mu istiyorsun? Tamam satalım. Hemen satalım kardeşim. beş tane lucky blok nerede? Oğlum bu arada lucky blokla bana lazım lan. Ben niye sana satıyorum ki? Neyse al hadi al. Al. Tamamdır. Ama on k gitti lan, zarardayım. yüz doksan dokuz K'dan satıyor arkadaşlar. Alayım mı? Al derseniz alacağım. Hemen söyleyin. Hemen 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 söyleyin. Al diyorsanız iki yüz yirmi K'dan satamıyoruz. iki yüz yirmi beş K'dan. Al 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 demişler. Bakayım. Alayım mı almayayım mı? Okey alıyorum. Tamam alacağım hepsini. Tamam. Okey aldım. Gençler bak beni zarara sokturtmayın ha. yüz doksan dokuz K gel kardeşim ver onu da bana. Bunlar iki yüz otuz K'dan bir satarız. Değil mi? iki yüz otuz, iki yüz kırk K'dan. on milyon demiş. Alınmaz kardeşim. Ne diyorsunuz? Dog artı. Ha, bu arada ürünler gidiyor. Ne gidiyor lan? Bakmadım. Vallahi bir şeyler gidiyor. Durun lan dur. Değer mi? İyi. Kabul etmez. Bir şeyler gidiyor ama bakamam. Ne diyor burada gençler? Bence, bence kabul etmez ya. Normal plazaya geç diyeceğim ya. Join kapalı. Bence salalım bunu ya. Salalım. Bundan bir karımız yok aga. Sa-, karımız yok. Bizim ürünleri satmamız lazım. Ne gidiyor lan? Secret K iki yüz kırk dokuz K'dan gidiyor. Oha. Kanka al al. iki yüz kırk dokuz K. Al kanka al. Al senin olsun. Al al. Vallahi al lan. Al lan. Al oğlum al. Nereye gidiyorsun? Al canım benim al. Adam Secret K'leri alıyor. iki yüz kırk dokuz K'dan. İşte o adamla oyalanmasaydık var ya. yüz kırk dokuz K. Bu key'leri satabilirdik. Yani doğru düzgün bir şeyimiz kalmadı ki. Exclusive pet var mı? Şunu dört yüz yirmi K'dan dört yüz, dört yüz kırk K'dan. Şöyle dört yüz kırk K'dan satalım. Yok lan dört yüz yirmi K'ymış sorry. dört yüz, dört yüz K'dan satalım ya. Aynen. Okey. Neyimiz kaldı? Oo hepsi gidiyor lan. Oha yüz elli beş tane dokuz yüz doksan dokuz K'dan. Oğlum alan alıyor vallaha. Çocuk alıyor. Dur başka ne var?
Gençler satacak eşya kalmadı. Secret K iki yüz kırk dokuz K kanka al. Evet bak gördünüz mü? üç yüz altmış beş K'dan. Evet. Secret K gitti gençler. Exclusive Pet gitti. Başka ne kaldı? Oğlum satacak bir şeyim yok lan. Şu iki yüz altmış dört K'lık iki yüz elli K'ya satayım bunu da ben. Evet bunu da koydum. iki yüz elli K'dan. Başka ne kaldı? Başka ne kaldı? T N T M N T satılmaz zaten şu an. Vallahi yumurta toplasaydık iyiydi. Aha gitti vallahi bir şey gitti. Ne gitti? Secret Key'ler gitti. Oğlum Secret Key ne alıcısı çıktı be. Batmonkey kimmiş oğlum, çocuk soydu bizi ya. Vallahi bak güzel gitti ha. on beş milyon demiş, alınmaz. Bu arada sekiz milyon elmas oldu. Aha. O da gitti. A B C A B C A B C A B C diye bir çocuk aldı. iki yüz doksan K'dan koyuyor Batmonkey bunları. Batmonkey çıkar mı lan? Oğlum biz iyi kar ettik ha. Mar la, Mardinli. <laughs> Aga, e, on bu. sekiz de bu desen. Yok. Evet, Suri. <laughs> Kanka sarı yükü koyma. Ne istiyorsun buna? Oğlum sarı hükleri koyma. Oğlum bunlar da böyle şey gibi lan, gariban gibi kaldı. Şimdi o zaman şöyle bir şey yapalım. Ee, altı milyon bu. altı buçuk bu. yedi de bu. altı buçuk yedi daha kaç yapıyor gençler? on üç yapıyor. Bunu da koyduk mu? on üç. altı daha yirmi milyon falan gelir. Bu yirmi milyon oldu, tamam mı? Kanka değerini biliyorsan ilk teklif yapman lazım. Bakıyoruz kanks. Evet. Ee, şimdi yirmi milyon etti. Başka ne var? yirmi yedi buçuk etti. yirmi yedi buçuk. Ee, sekiz milyondan nakit. yirmi yedi buçuk. Ne diyorsunuz? Eder mi? bir, iki, üç, dört ek. dört, beş tane üç. Lan oğlum Popcat'e değer mi lan? Eder mi? Harbi harbi mi? Oğlum eder mi etmez mi? Evet sizi dinliyorum. Alma düşer. Eder mi etmez mi aga? Söyleyin. Kanka biraz vallahi kurtarmaz. Kanka. Kanka Rainbow değil ki. Bir de ad istiyor ya. Utanmadan bir de ad istiyor değil mi? bir, iki, üç, dört. Abi dört tane üç bet artı sekiz milyon elmas veriyoruz çocuğa ya. Olamaz böyle bir şey ya. Abi büyücü en, en, en ucuz kaça verirsin? En ucuz altı milyona veririm sana yüce.
Şu an max bunu veririm. Verme. Değil mi? Vermeyelim. Velet. Velet demeyin lan çocuğa. Ben de çocuğa velet diyormuşum gibi algı yaratıyoruz. Evet. Popcat'i ben çok seviyorum ama ya. Vallahi canımızı istiyor sanki ya. Kafayı mı yedin kardeşim ya? Ne ekleyeyim? Ben iki tane ekle diyor. Bak şunu ben ne ekleyeceğimi biliyorum. <laughs> Ya oğlum hak ettiği bu. Evet bence hak ettiği bu gençler. <laughs> Bence chat, bence hak ettiği bu. Şimdi bu çocuk heyecanlanıyor, tamam mı? Bana geldi, bana geldi diyor. Bak üç, iki, bir. <laughs> Yes. Beni geçersen seni parçalarım çocuk. Çocuk şu <laughs> çocuğun morali bozuldu şuradaki çocuğun. Aha, şurayı almam lazım. Aa, teklif verdi. Dur. Teklif verdi. Puşta bak ya. iki altmış beş. Kanka lan dur. Tamam. iki yetmiş dokuz. Tamam, daha da vermem zaten ya. Geçerse geçsin. Evet, işte ise değerinde. Aha, yüzde altmış inip etmiş. İşte ise değerinde satıyoruz. Evet şu an oğlum ver verdi. Evet ben aldım. Evet şunu aldık arkadaşlar. Şu an iki tane Huge Hunter'ım var. Huge Hunter iki nokta sekiz yüz doksan dokuz K'dan koyacağım. Bir tane daha Huge Hunter var. Bundan da üç yüz K kar edersem güzel. iki nokta sekiz yüz doksan dokuz K'dan koyacağım. Başka neyimiz var satacağımız? Gençler neyimiz var lan satacak? Mardin X'e. Ha, Mardin X'e geldi. Dur dur. Abi güncelleme ne zaman? iki hafta sonra galiba ya. Evet. Mardin. Abi ne? <laughs> Hayır abi. <laughs> Oğlum bu çocuk da aynı şey değil miydi lan? <laughs> Niye? <laughs> Çocuğa bak ya. Eyvallah bedava verim diyecek. YouTuber değil misin? Yok kanka. Yok kanka karıştırdın. <laughs> on bir yaşındayım. Videolarını izledim. <laughs> <laughs> Kombinin aynı. Ona özeniyorum. Bu arada şuna bakmam lazım. Gerçi şuna bakacağım da şu an bakamam. Kanka verme teklif bak. yedi, altı, beş. Ya teklif veriyor ya. Bundan karımız olur mu gençler? üç milyona satar mıyız? Bence e, alsın ya. Bu sefer doğa alsın ya. Ellemeyeceğim. Çocuk alsın, boşver. altı milyon attın mı? Abi üç olur mu? Olur kardeşim. Sana bir tane üç vereceğim. Evet. üç petimizi satalım. Al. Al. Al bir iki üç. altı milyon elması üç peti sattım arkadaşlar. Yani abonem diye attım. Önemli değil. yüz K'nın da lafı mı olur kardeşim ya. Kardeşimin hücü olsun. üç milyon demiş. Şimdi bu e, Crablex, bu çocuk kimdi lan? Mardin X'e. Heh, Mardin gel bakalım. Mardincim. Evet. Ee, ne istiyorsun? Ne? Ha bu da Küşatımız satıldı bak, gördün mü? Üç Hunter'ın biri satıldı. <laughs> İstiyorsun. İstiyorsun. Pete. Evet. Üç Hunter'ı sattık abi. üç yüz K karımız var. Bak gördünüz mü? Sordunuz ki Geros abi biz elmas kasamıyoruz. Al işte bak. Kastık. Teklif yap. Max otuz, otuz üç milyon elmas eşya verebilirim. Yani buna maksimum otuz üç milyonluk elmas verebiliriz değil mi gençler? Eyvallah Aksrot, hayırlı olsun. Yani İlla aynı değerin üstünde iki nokta seksen beş diyor. iki hmm, ok. Hemen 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 al kanka. Huge Hunter sattık lan. Oğlum. No. No. Aa bak gördünüz mü? Huge Hunter'da üç yüz K kar ettik. iki yüz sekiz yüz elli. Oğlum bak bana iki yüz sekiz yüz elli dedin. Hiç ağlama zırlama al. Evet gördünüz mü? Bak üç yüz K elmas kar ettik. Okey. Evet kaç elmasımız oldu? Bu arada aga on yedi buçuk milyon elmasımız oldu lan. Üf şu pedin güzelliğine bak. Hello. Hello bro. Bunlara ne verirsin diyor. Ee, şunu geç. Şuna yirmi altı milyon. Hmm, yirmi altı milyon. Bunu verip on beş milyondan nakit verirsem. Ne diyorsunuz?
Gençler ne diyorsunuz buna? Thank you diyor ya. Olmaz mı kanka? Tamam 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 kanka. God bless you. Tamam, teşekkür ederim kardeşim. Görüşürüz. Allah'a emanet. Hadi. İnşallah Müslüman olursun. <laughs> Evet, iki doksan ikiden koymuş. Okey, ben çıkıyorum aga buradan ya. Burada artık satacak bir şeyimiz kalmadı. Video arkadaşlar buraya kadardı. Bu on altıncı seri, on beş mi? on altıncı seri buraya kadar. Şimdi bundan sonra ben on yediye devam edeceğim. Buradan sonra. Çünkü videonun fazla uzamasını istemiyorum. Bunu iki seri yapacağım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Video izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.